Bugün
Şunu da senin altına.
ASMR yapıyoruz.
Kağıt ayarlayacağım, tamam mı?
ASMR'nin ilk olayı kağıt.
Kağıtlara şey yazacağız.
Kağıtlara şey yazacağız.
Ha sen git.
Ben sigara içip geleceğim.
Kötü alışkanlığını hallet gel. Söylenmez öyle şeyler. Ayıp.
Abi zaten burayı kesmeyecek misin?
Belki kesmem.
Ha, sigarayı kesersin o zaman.
Sigarayı acilen bırakman lazım.
Evet arkadaşlar, buyurun.
<laughs> Niye her şeyi ASMR videosuna bağlıyorsun? Hadi git gel. Milletin gözü yaşlı.
Ben şimdi sana sigara içip ASMR izledim.
Tabii efendim. Ya bir dur artık, sessiz konuşmana gerek yok. Sen hazırsan başlatacağım.
Hazır.
Açılış yapacağım yani.
Hazır.
Hazır mısın? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ısrar ettiğiniz What Did We Say Challenge'ın dördüncüsünü çekiyoruz. Konuğum Görkem Leventoğlu.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar. Görkem Bey bu işlerde yeni olduğu için zorlamadan dörder tane aklımıza gelen, özel isim olmayan, yiyecek, nesne, her şeyi yazabilirsin. Ondan sonra bunları katlayıp buraya atıyoruz.
Tamam.
Sırayla çekip sırayla birbirimiz ağzı bantlı birbirimizi anlatmaya çalışacağız.
Tamam.
Sen dört tane şeyini yaz, ben bakmayayım.
Dön bakalım.
Sonra ben yazarım.
Saklayayım mı? Göz ucuyla bakar mısın?
Bakmam ya.
Tamam.
Aa, deli mi ne?
Evet, telefondan mı bakacaksın? Açıyorum.
Şey yapıyorum aynen. Buradan kamera açıp şuradan şöyle <laughs> bakacağım.
Evet, başlıyoruz.
Sen yaz. Ben şöyle bir backstage foto alayım. Çamaşırlar yalnız arkada. Siz neyse ki siz onları görmüyorsunuz anne.
Özel isim olmayacak değil mi?
Yok hayır. Ülke, isim falan olmasın. İşte dediğim gibi bir obje, nesne, yani yemek o falan olabilir ama böyle yemek gibi çok uzun olmasın. Birer kelimelik bir şeyler olsun ki çünkü ağzımız bantlı, bu iş biraz zor.
Hı hı. Tamam. Bir.
Sadece bakalım senin sakalların var, nasıl olacak? Babam bu iş için tıraş olup gelmişti.
Evet. Biraz acı çekebilirim arkadaşlar bugün maalesef.
Prodüksiyon olarak bugün biraz kötüyüz, kusura bakmayın. Hem Bad Hair Day günümüz.
<sighs> Hadi bakalım. Biraz gerildim ama yapacak bir şey yok.
Gerilme gerilme.
Evet.
Yani 3 tane çektim bu challenge videosundan. Çok da beğendiniz. Hep de başka olacak mı, konuk olacak mı, başka gelecek mi diye başka videoların altında da soruyordunuz. Geldi. Konu ta <laughs> bir yerlerden, çok uzaklardan geldim.
Çok uzaklardan, çok uzaklardan. Bu evrenden değilim bu arada, haberiniz olsun.
Aşırı aşırı uzaktan geldi.
Uzaydan geldim.
Bir de taş kağıt makas yapıp ilk kim anlatacak ona karar verelim. Olur mu?
Tamam.
Sen hepsine baktın aşkım ama yani.
Hiçbir şey görmedim. Vallahi 2 saattir iş güç yapıyorum ya.
Arkadaşlar bakıyorsa söylersiniz bu arada.
Ha bir de telefonlarımızın sesini kısalım. Lütfen.
Evet. Telefonun sesi. Aşkım baktın şu an izledin yani.
Vallahi hiçbir şey görmedim ya. Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam neyse.
Yani konuşmaktan aklıma hiç kelime gelmedi. Şimdi bakacağız. Kalemi bana ver. Ben de yazayım.
Evet ben yazdım. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi ne olur?
4 tane.
Bir saniye telefona bakalım.
Kaça katladın?
2.
1, 2.
Kaç yapayım?
Tam 2 olsun. Ben de 2 yapacağım o yüzden dedim. Zaten bir karıştırırız.
Tamam.
Ah.
Şuradan bir
Ay insan aklına gelmiyormuş değil mi öyle?
makas ASMR yapayım mı?
Yapma artık. ASMR videosu değiliz.
Evet. Bant çok tehlikeli duruyor.
Ya senin sakalların var. Seni o kadar bağlamaz bence. Benim canım daha çok acıtıyor.
Tam da benim sakallarımı çekersen olacak.
<laughs>
Bir çıkartıyorsun burası bebek poposu gibi.
Bir şey daha.
Ne?
Bir kelime daha.
Ha, hadi bakalım. İşte. Esin nerede?
<laughs> Ama o da şey oluyor. Hep de aklıma bizim aramızdaki esprisel şeyler geliyor. Çoğu da özel isim gibi olduğu için yazamıyorum.
Ne mesela?
Mesela <laughs> Konya yazmak istiyorum.
Ya Allah Allah. Coğrafya kaderdir arkadaşlar.
Bir tane daha bir şey. Tamam. Ya aramızdaki esprilerden ilerlemek istemiştim. Hiçbiri olmadı. Hepsi özel isme bağlı bir şeyler olmuş oldu. Şimdi bir tane atalım taş kağıt makas.
Hadi.
Kazanan mı başlasın, kaybeden mi başlasın? Onu söyle bana.
Kaybeden başlasın.
Tamam.
Mantıken öyle olması lazım.
Tamam. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Haydi ben başlıyorum.
Bantlayalım sizi Görkem Bey.
Evet hadi bakalım. Hmm. Hmm, hmm.
Birazcık sen de buralarından tutup artık şey yapacaksın. Çünkü dediğim gibi sakalından çok tutmuyor. Karıştırıyoruz. Bir tane seçinizi buyurun bakalım. Bugün 5. noterimiz Semih Helvacılar daha gelmediği için kendimiz yazdık kelimelerimizi. Bana söyleme, bana gösterme. Tamam. Evet.
Hmm. Hmm.
Elinle anlatmak yok, ağzınla.
Hmm.
Mırıldan bana.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> Korona mı?
Hmm. Hmm.
Hayır. Anlamıyorum. Muz mu? <laughs> Moga moga mon diye bir şey yani.
A few moments later.
Çikolata. He? <laughs> Çikolata sosu ne?
Soğuk.
Tavuk.
Soğuk soğuk.
Soğuk. Dondurma. Ya bebeğim öyle anlatılır mı? <laughs> Bak şimdi tamam sıra bende.
Çıkartıyorum.
Çıkar.
Oh.
Tabu gibi niye sen kelimeyi saklıyorsun ki? Direkt dondurma demen lazım bana.
Oh. Çok acıdı. Aa, sakallarım. Sakallarım gitmiş. Heh, çek hadi bakalım. Ben bakmıyorum. Evet. Ha, ben göstermedim.
Ben yanıyorum onları.
Ana. Ne? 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 Yastık. Hı hı. Oldu mu?
Evet.
Ha, tamam.
Yastık doğru oldu.
Tamam.
Peki benim bantta kalan dudağım.
<laughs> Müthiş.
<laughs> Çok güzel kalmış. Ay, şimdi mikrofonumuzu çevirelim de kendimize.
Hı hı. Ay.
Yanaklarım acıdı yalnız.
Hı hı. Hı hı.
Bak kelime dondurmaysa direkt dondurma de. Çikolata ve soğuk deme. Tabu gibi değil. O kelimeyi ağzından duymamız lazım.
Hı
Olay zaten onu anlamak yani.
hı.
Bana ne falan deme.
Çok güzel. Aşkım bu açılıyor ya. Bir tane daha versene.
Ah, at oğlum sana.
Oo, çok acıyor.
Oldu.
Evet. Buyurun. Nerede kamera? Ha. Yüzümü tutuyorum ama yani. Tamam.
Ben yazarım da onu. Sen katla ben görmeyeyim. Yazıyı katladın mı? Görmeyeyim.
Ters koydum.
Heh, tamam.
Bunu böyle komple kapatsak mı acaba?
Ah, saçlarım maçlarım her şeyi yolalım yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Küfür gibi bir şey geldi kulağıma ama.
Hı? Hı hı.
Kung fu.
Hı hı.
<laughs>
Hı hı.
Kruvasan. <laughs>
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Çok boş bakıyor. Kuaför. <laughs> Ama bayağı kuaför diyorsun gibi o. Kung fu diyorsun. <laughs> Klasör. Değil klasör diyeceğine kelimeyi söyle bana.
Konser. Konser.
Konser. Ha, ben yazdım bunu galiba.
Aşkım yani insan biraz tahmin eder ya.
Konser. Ama kurvasan, kung fu ve kuaför diyorsun gibi anlaşılıyor.
Oo!
Anlıyor musun?
Ya bildiğim için anlıyorum şu an. Hiçbir şey anlamadım şu an. Evet. Hadi yandık.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bunu anladın mı? Bunu anladın mı?
Evet. <laughs> Nononum mu? Nononum. Nım nım nım. Ne ananı mı? Ananı. Aha küfür yedim. Ne? <laughs> Benim mi? <laughs> Nım nım nım. Bir daha söyle. Anam nım. Yazılım. <laughs>
Canım manyak.
Bir an ananı gibi oluyor, anladın mı? Yani ananı.
Niye? Hayır ben zaten niye ananı diyeyim, bir de kelimeler arasında öyle bir şey yazmadık yani.
Ebeni.
Ay. Demin dediğimi anladın mı? Uzun uzun ağzım bantlı kameraya.
Yani abone olmayı unutmayın, anladım tek.
Evet, videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın dedim.
İnsanlar nasıl anlayacak peki bunu?
Onlar anlarlar.
He.
Bu videoyu izleyen, bu challenge'ları izleyenler biliyorlar.
Hmm.
Ay ben de bantımı değiştireceğim bu arada. Şeyi kaçtı.
Arkadaşlar, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Geç bakalım. Görkem'in de bir kanalı mevcuttur. Aşağı açıklamalara eklerim. Ona da abone olmayı unutmayınız lütfen. Ben kendime.
Aa, çok güzel.
Hazır mısın?
Hı hı.
Başlayabilirsin. <laughs> Kustun galiba. <laughs> Günlük. Ha? Büllük. <laughs> Gollum. Ne? Körlük. Garlic. Gül, bül. Küllük. Küllük. Körlük dedi. He? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Aşırı boş bakıyorum. Ha terlik, terlik. Aa, ama o kadar çok körlük, güllük gibi bir şey anlaşılıyor ki. Terliği de ben yazdım o yüzden yani. Aslında işte başka üçüncü bir kişiye yazdırmak o anlamda mantıklı.
Ha, ben biraz daha bunu oynarsam bence köse olacağım arkadaşlar.
Yazdım. Az kaldı, az kaldı.
Çok eğlenceli. Köse olmak güzel burada. Ha? Bu ne? <laughs> Ne? Bak görmedim ki. Ha? Ha? Ne? Bir daha söyle. Bir daha söyle. Mikrofon. Hı?
Ah, bilgisayardan gitmişsin.
Ah.
Yazılım, mikrofon.
Mikrofonu ben yazmadım ki.
Sen yazmışsın aşkım.
Yo.
Mikrofon senin yazdın.
Bakayım. Aa, ben yazmışım.
<laughs> İşte insan ne yazdığını da aslında unutuyor da. Ama bir şekilde aklına terlik bir anda canlandı gözümde. <laughs> Ne yapıyor?
Oh, yandık.
Yandık mı?
Hı
Ha, zor mu geldi?
hı.
İngiltere vizesi. <laughs> Ha? Hindistan cevizi. Hindistan cevizi. Aman sen mi yazdın bunu?
Hı hı.
Hazırsanız sonuncuyu çekiyorum. Dur bu değildi bu.
Of, acıdı bu arada. Aa, sakallarım yok sanki burada. Neyse. Ne? Ben mi öndeyim? Ha? Ergenim. Özgürüm. Ha, bitiyor tamam.
Zor bir şey geliyor. Evet, hadi bakalım. Hı? <laughs> Masaj aleti mi? Masa. Uhu. Motor. Kazası. Motosiklet. Bu kadar mı? <laughs> Motor <laughs> oluyor, anladın mı? <laughs>
Ah, motosiklet hani.
Motor. <laughs>
<laughs> Ne yapayım, ağzım anca öyle olabiliyor. Güzeldi.
Evet, bayağı iyiydi. Ama biraz daha zor yapılabilirmiş aslında yazılar.
İşte onun için eğer beğendiyseniz, konuğumu da beğendiyseniz belki bu konuğumu ikinci kez de çağırabilirim.
Daha eğlenceli olurdu.
Ama nasıl olacak? Siz yorumlara kelime yazarsanız bu videonun altına, biz değil anneme baktırırım. Ve annem onları yazarsa da bir videoda çıkartabiliriz eğer beğendiyseniz.
Evet. Beyaz bir tane sakalım kopmuş bu arada. Beyaz sakalım çekmişim. Bantla. Çok güzel.
Hayır, bu şeyin de şeyi olabilir o.
Şeyin şeyi. Peki.
Bu masa örtüsünü bak. Beyaz gibi görünüyor tek.
Çok iyi.
Üzülme yani.
Bu neydi?
Bu mikrofon işte, şu an konuşuyoruz ya.
Yok, o kadar da değil. Salak değilim herhalde. Şu ne kılıydı onu soruyorum.
Kedi kılı diyorlar ama gerçek kedi kılı da olmayabilir, bilmiyorum.
Yolmuşlar mı kediler?
Öyle değildir ya. Olur.
Ha, Esin'in kılları olabilir belki.
Ha ha ha.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Bu challenge'ı bu şekilde seri halinde devam ettirmeye çalışacağım. Başka konukları da tabii ki davet edeceğim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Benim kanalımda takip ederseniz çok mutlu olurum.
Açıklamalarda bulabilirsiniz. Bye.
Görüşürüz.